Kiminle Görüşüyorum'un ilk konuğu olarak e, Funda Akar hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
E, hocam Genç ve Yenilikçi Beyinler Kulübü olarak e, teklifimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz öncelikle.
Ben teşekkür ederim bu aktiviteyi hazırladığınız için.
E, hocam öncelikle izleyicilerimize kendinizi tanıtmak ister misiniz?
İsmim Funda Akar, Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanıyım. Genç ve Yenilikçi Beyinler Kulübü'nün akademik danışmanıyım.
E, hocam bu programda ufak bilgi vereyim size, hem izleyicilerimiz de öğrensin. E, bu programda öncelikle insanlara işte hazırladığımız soruları soracağız. İşte diğer insanların merak ettiği sorular olabilir. Bölümle alakalı, yaptığınız işle alakalı sorular olabilir. Bir de kendi hayatınızla alakalı sorular olabilir. E, bilgisayar mühendisliğini okumak zor mu? İnsanlara tavsiye eder misiniz?
Bilgisayar mühendisliğini okumak zor değil, tamamen ilgi meselesi. Yani daha doğrusu hiçbir bölüm okumak zor değil. İnsan istedikten sonra her şeyi başarır. Önemli olan kilit noktası istemek.
Bilgisayar mühendisliğinin yurt içi ve yurt dışı çalışma imkanları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bilgisayar mühendisliği çok global bir meslek. Yani Türkiye'de iş bulma imkanı, dünyada iş bulma imkanı kesinlikle çok fazla olan, her sektörde ve her ülkede bu meslek dalıyla alakalı kişilere ihtiyaç var. Yani kısıtlı bir meslek dalı değil.
Diyelim ki üniversiteye ilk başladığınız günkü halinize çok kısa konuşma şansı buldunuz. Ona ne söylerdiniz?
Yani yirmili yaşlardaki Funda'ya ne söyleyeceğim, öyle mi?
Evet hocam.
Vallahi gençliğe şöyle bir tavsiyede bulunayım. Kendi gençliğime söyleyemeyeceğim ama söylüyormuş gibi yapalım şu anda. Hayatı doyasıya yaşamak lazım.
Hı hı.
Çünkü yıllar çok çabuk geçiyor. Gençken e, bunun farkında olmuyorsunuz. Lütfen e, gençliğinizin kıymetini bilin, doyasıya yaşayın ve sorumluluklarınızın bilincinde olun.
Burada çoğu kişinin merak ettiği aslında ve bilmediği bir sorumuz var. Üniversite okumadan da bilgisayar mühendisliğinin yaptığı işi yapıp aynı maaşı almak mümkün mü?
Şimdi şöyle, e, herhangi bir konuda uzmanlaşıp o konuda e, çalışıp bir bilgisayar mühendisliği diploması olmadan e, para kazanmak mümkün.
Hı hı.
Fakat akademik altyapı olarak e, yani bir fakülte mezunu olmanın da önemi var. E, Yalnız dediğim gibi insanın kendisini geliştirmesi lazım. Sadece tek başına okulla da olmuyor. Okulda aldığınız eğitimin üstüne kendinizi geliştirip e, o konuda uzmanlaşmanız lazım.
Üniversite yıllarınızdan kalma, keşke şunu yapsaydım dediğiniz böyle içinizde bir bukle kalmışlığı falan bir olay var mı?
Ee, keşke şunu yapsaydım. Yani gençken yurt dışına gitmeyi arzu ederdim. Daha çok gezmiş olmayı arzu ederdim herhalde şu anda. Geçmişe dönünce biraz daha fazla gezseydim keşke diyorum.
Üniversite yıllarınızdan kalma bir hocanızla veya bir arkadaşınızla yaşadığınız komik bir anı, olayınız varsa paylaşır mısınız?
E, üniversite yıllarından değil de ilk işe ilk başladığım zamandan bir komik anım var. Onu anlatsam olur mu?
Olur hocam, hiç sıkıntı değil.
Evet, yirmi yedi yıllık bir hoca olduğum için <laughs> süreç çok önemli çünkü bunu anlatırken. E, bilgisayarların okullarda e, hayatımıza yeni yeni girdiği dönemlerde e, okulda bilgisayar laboratuvarımız vardı ama herkesin kişisel bilgisayarı yoktu maalesef. Maddi durumu e, sıkıntılı öğrencilerimiz vardı. Bilgisayara çok yabancı, ilk defa okulda bilgisayarla karşılaşan öğrencilerimiz vardı. E, dersim birinde ben konu anlatırken öğrencinin biri ısrarla el kaldırıp hocam hocam bu bilgisayarda sorun var deyip beni yanına çağırdığını hatırlıyorum. Yanına gittiğimde e, hocam bu klavye bozuk, şu tuşa basınca ters P çıkıyor demişti. <laughs> Sonra baktım o tuş Q tuşuydu. Küçük harfte Q tuşunun ters P çıkardığını söylemişti. Çok şaşırmıştım. Öyle bir anım var yani.
Güzel. <laughs> Ee, bizi izleyecek diğer e, belki e, akademisyen insanlara da işte olmak isteyen öğrencilere akademi görevlisi olmayı önerir misiniz?
Ya akademik hayat biraz uzun soluklu bir hayat. Ee, çalışmayı seviyorsanız, e, yorulmayacaksanız, sürekli araştırma e, yapmaktan, e, sürekli yeniliklere açık olmaktan e, hoşlanıyorsanız e, tavsiye edebilirim. Ama yorucu bir süreç.
Hayatınızın kırılma noktası olarak ne söylersiniz? Yani hani bir şey oldu ve ondan sonra hayatıma yeni bir sayfa açıldı tarzı bir olay var mı?
Evet, bu da e, mesleki olarak olmayacak. Biraz e, özel hayattan söyleyeceğim. Çünkü benim hayatımın kırılma noktası anne olmam.
Hı hı.
E, bir kadın olarak çocuk sahibi olduğum ilk gün e, benim hayatımın kırılma noktasıydı. Hayata farklı bakmaya başladım.
Ee, size üç bin yirmi bir yılından, yani bundan tam bin yıl sonra çekilmiş bir resmi göstersek bize nasıl bir resim gördüğünüzü tarif eder misiniz?
Evet. E, Herhalde yani otonom araçlar, e, havada uçan e, araçlar, robotların e, günlük hayatta çok fazla aramızda olduğu bir resim. E, Biraz da dünyadaki e, kaynakların azaldığı, daha farklı beslenme e, tarzının geliştiği bir hayat düşünüyorum ben.
Son olarak da bu bölüme gelmek isteyen insanlara bir öneriniz, ekstra eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu bölümü tercih etmek isteyen, gelmek isteyen arkadaşlara e, şunu söylüyorum. Analitik düşünceye sahipseniz ya da böyle bulmaca çözer gibi, şifre çözer gibi e, bir takım e, konularla alakalıysanız, kod yazma, uzun süreli bilgisayarla uğraşma konularında Sabırlıysanız bu, bu meslek sizin için iyi olabilir. Ama dediğim gibi sadece e, bilgisayar başında uzun süre kalmak değil, e, ürün çıkarmak önemli. Bu da tamamen kişisel algoritmik düşünce yapınıza bağlı.
Teşekkür ederiz hocam. Programımıza katıldığınız için tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup da sonrasında da zil tuşuna basmayı unutmayalım.